Ay sabah olmuş ya. Ben hala uyuyorum neyse. Mişa. Canım benim. Ay ne kadar tatlı bir kedim var ya. Tamam bıraktım tamam. İş buraya taşınmamız iyi oldu. Ay. Aha orada adamlar oyun oynuyor. Ne işi var benim evimin önünde oyun oynamakta? Aman neyse. Sonra giderler. Üstümü giyeyim. Pijamamı giyeyim artık. Çok üşüdüm. Pijamamı giy. Sonra dışarı çıkacağım. Pijamayla değil tabi. Elbiseyi. Yani böyle soğuk. Bizde hep kar yağıyor. Başkalarında kar yağmıyor. Hep yaz gibi. Aslında yaz ama bizde hep kış oluyor ya. Aman neyse. Soğumuş dünkü içeceğim. Tamam içtim artık. Birazcık daha soğusa iyiyim. İyi. Artık ışıkları açalım. Açık olmasın, boş ver ya. Gidip bir duş alayım en iyisi. Şşş. Tamam şimdi artık giyinebilirim. Hemen çayı koyayım. Oturup sonra bir kahve içerim. Bitti çayım. Ay, şarkı sabahtan beri buradan şarkı çalıyor. Aman neyse canım.
Aa, çok sesinde kız. Şöminenin orada. Ne oldu annem? Aa, bundan mı istiyorsun? Ama bunu bir tek insanlar yer. Sen insan, sen bir kedisinmiş ya. Allah Allah. Hadi bakayım da sen birazcık oyna, ben geliyorum, tamam mı? Ya şu adamlar ne yapıyor? Oğlum nasıl yapıyor? Böyle kadar adam mı olur ya? Gidin artık ya. Üf. Gittiler. Artık buz oldu resmen açıp. Acaba ama köpek kafasını sokarsak olmuyor. Köpek kafası. Ama neyse canım, onunla mı uğraşacağım? Üf. Bütün benim bir tane kankalarım var. Onlar da kar yağmıyor. Ben de kar yağıyor. Şaka mı? Benim mahalle o zaman kar yağıyor. Mişa ben çıkacağım. Tamam mı? Tamam dedim. Şöyle hem üşüyeyim hem üşümeyeyim ki ay pijamamı da koyalım. Artık gezebilirim. Hemen gezelim. Böyle bir yaz benzeyen bir yere gideceğim ben. Birazcık alışveriş yapacağım. Ay. Köye geldik. Orası köy. Yum, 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 yum. Ay, en iyisi bir evde hiçbir şey kalmamış. En iyisi birazcık alışveriş yapayım.
Bir dakika şunu. Hı. Heh, tamam. Ay. Ay geldim. Evde pizza falan yaparız. Aa, alışveriş seti vermiş. Hanımefendi koyamadınız ki. Güzel koyar mısınız lütfen? Ay bu insanlar iyice salaklaştı. Aman neyse canım. Artık parası çokmuş, almayacağım. Tavuk pişiririm, belki bir tavuk alacağım. Peçetenin oradan para var. Artık paramız oldu. Evet, şimdi bir sürü paramız var artık. Bir tane de peçete alayım tuvalet için. Zaten var ki. Olsun, iki tane olsun. Bunu başkasına verelim. Sahte para değil, gerçek. Sahte para sanarlarsa aman. Neyse canım, sansınlar. Yani kime versem acaba? Ya ben bu parayla alışveriş parası yaparım. Boş ver, sırtında başkasına vermeyeyim ha. Bir tane peynir alayım. Hiç peynirim kalmadı. Açık. Aç. Bir de balık alayım. Balık pişirip yeriz Mişe'yle. Mişe gerçi çok. Mişe'ye bir mama alayım. Çok sever. Ona bir oyuncak alacağım. Ne alsam acaba?
Hangi hayvanın belli değil ama neyse. Burada da hiçbir şey yokmuş ha. Ay pardon pardon, görmedim sizi. Kendime laptop alayım. Alamıyorum da. Ay bu kim ya? 2 saattir telefondan dırt dırt dırt. Dırt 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 dırt. Aman neyse. Bakarım sonra evden. Kolay gelsin. Ben sizi aldım. Oo, teşekkürler. Hadi artık gidebilirim. Artık gideyim de güzel bir çay demleyeyim kendime. Oh, keyifli de evde yürüyeyim. Ay şuradan şöyle yuvarlaktan yürüyeyim. Evet. Çok uzak ya. Koş. Evet, şuraya gidelim. Ay. Mişa buna çok sevinecek. Mişa ben geldim. Annem ben yokken ne yaptım bakalım. Ay bunlar ne? Niye çıkıyor ya anlamadım. Ama neyse zıpla. Hemen bunu kapa. Sana kedileri açayım. Bak çok tatlılar senin gibiler. Hadi bakalım Mişa. Şuraya mı? Ay, evet çok lezzetli oldu. Mişa bunu aç değilsin şu an biliyorum. Bakalım dolaptan bayağı varmış ama yine de çok olsun ya. Birisi bitirmiş diye düşünmüştüm ama neyse canım. Ne olacak ki zaten. Hemen dolabımızı da kapatalım.
Tuvalet kağıdını şuraya koy. Varmış ama iki tane olsun. Şunu şu adama koyalım. Mişa hazır. Hadi bakalım Mişa, sana koyacağım hazır. Bir dakika. Sana koyacağım. Evet. Mişa al bakalım. Afiyet ya. Buraya bir kişi daha gelmiş. Onun ismi de İrem'miş. Ama biz taşındık arkadaşlar. Biz artık burada yaşıyoruz, değil mi? Ay, pijamalığımı giyeyim ya. Böyle çok sıktı elbise beni. Yarın da havuza mı gitsem ya? Havuza gideyim, ne olacak? Bugün mü gitsem acaba? Ya bakayım. Of, burada yapa yapa kar yağıyor ya. Eritsek. Aha, buz buldum. Öf, bu da ne kadar çok soğukmuş ya. Ay, bu da ne kadar çok soğukmuş. Ay, çok soğuk vallahi, çok soğuk. Ben bunu taşıyamam ay. Eridi bile. Neyse geçeyim artık. Yılbaşı geldi bize. Üf, perde düştü ya. Heh, tamam koydum. Evet bakalım. Mişa. Mişa. Ya Mişa, kendini niye çöpe atıyorsun? Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, bir şey deneyeceğim. Ah. Ah Mişa, ah ah.
Hoş. Bir daha bir şeyi ellemeyeceğim. Kendi kendine takılsın. Oyuncağı şöyle koyalım. Ya da oyuncakları oraya değil de oraya paralı ve şapkaları koyalım. Şapkaları. Şimdi bu rüya görsün arkadaşlar. Bakın. Şimdi. Hadi rüya görsün. Hayır hayır hayır. Mişa, Mişa neredesin Mişa? İçim rahatladı. Vallahi içim rahatladı. Keşke benim gibi anneler gibi bir bebeğim olsa. Gerçi ben 18 yaşındayım. 28 yaşımda olur. 28 yaş sonra. Of, hala bebek doğmadı ki ya. Neyse. Bebekçiden isteyeceğim. Ya bir tane bulursam kız, şansıma bir tane kız çıkarsa çok sevinirim. Hemen kız çok en iyisi her yeri gezeyim. İlk baş şuradan başlıyorum. Dolapta bilmediğim gibi çok varmış vallahi, çok varmış. Ben nasıl göremedim ya? İnşallah bulurum. İnşallah. <gasps> Buldum. Bu bebek sizin mi? Hayır, bizim değil. Kızımın şapkasını. Hadi bakalım. Aldım. Oley be, çok iyi, çok tatlı bir bebek. Onu paketleyeyim mi acaba? Artık bir bebeğim var. İnanamıyorum. Resmen bir bebeğim aldı. Artık var artık. Hemen bu şehrin zenginleri bir tek benim.
Hemen bir şey inşallah çok eğlenir ve mutlu olur. Kıskanabiliriz ha. Heh, hatırladık. Burada bebek bile yok. Ay bebeğim için. Merhaba, ben bir tane bebeğim için bir bayağı şeyler almışlar ha. Bebeğime oyuncak kalmadı. Zaten bizde çok oyuncak var ki. Ama paketleyeceğiz o kadar. Bebeğimizi paketleyebiliyor muyuz? Yok, paketleyemiyoruz. Günah işte. O zaman eve gidelim. Yakında büyüyecek güzel bir uslu bir kızım olacak. Dur bakayım, bir doktora mı sorsam? Şu paketi eve getireyim, doktora söyleyeceğim. Neredeydi bizim evimiz? İyi de beşiği yok. Olsun, onun bir yatağı var zaten. Hadi bakalım. Üf, şunu çöpe atalım artık ha. Çıldıracağım ha. Şunu da şuraya koyalım. Pencereyi mi açsak? Yok yok, ağlar. Hadi bakalım uyukum vakti. Piş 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 piş. Uyudu tamam. Mişa hadi bakalım sen de kızımın yanında uyu. Ay baksana onun yanında uyudu. Rahatsız etme de orada uyu. Heh, tamam. Birlikte çok tatlı uyuyorlar. Yerim sizi ben. Gidip bir onlara bir yatak alayım. Gerçi yatağımız var. Ama Hemen bir doktora söyleme. Ya da söylemeyeyim. Tekrar eve mi gideceğim ya? İki tane paket al. Öf, hep eve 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 ya. Kış zamanı, kış denizi, kış denize gidiyorum. Güzel bir şarkı çalsın. Hemen hazırlanıp geliyorum. Şunu giyeyim. Sonra şunu giyeyim. Derken bir de şunu almam lazım kurulanmak için. Tamam, artık gidebiliriz. Havuza çok İnşallah havuzdan. Ha, havuz oradaydı, evet. Şarkı çalmasın. Havuz demiştik. Havuz. Havuzlu bir yere gidelim ya da. Orası havuz değilmiş. Hadi olsun, şöyle bir yere gidelim. Sonra dağdan atlayacağım. Ama ölmeyeceğim, merak etmeyin. <laughs> Şunun tipine bakmanız lazım. Ay geldim. Dolabımı koyayım. Bu benim dolabım değil, şu. Bunlar. Ben o zaman giyinmeye başlıyorum. Evet, giydik. Nasıl olmuşum bacım?
Like atmayı da unutmayın. Ya herkesin başı çok güzel bir yere geldim ya. Ay soda da varmış. Oh, içim rahatladım. Bir de şundan içeyim. Oh, çilekliymiş bu da. Deminki limonataylıydı. Şimdi o da çilekli. Diğer başka yerleri de gezeceğim ben. Oraya gitmek yasakmış. Bir tane gireyim bari. Aa, Allah Allah, çık çık çık. Au, au, kaç kaç. Aa, koruyun beni, koruyun koruyun. Tamam, koruyacaklar beni. Seni artık eve gideyim. Çabuk, çabuk o canavar gelmeden. Hemen eve gitmeliyim, yoksa o beni parçalar. Ay ay, nereye gitsek acaba ya? Ay, hemen evimiz neredeydi? Hemen hadi hadi canavar gelmeden. Ay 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 ay, geldim ya. Ay ay ay. Ay, dondu. Ay. Ay. İnşallah bir daha görmem. Ay titriyorum resmen. Ay. Ne diyor? Benim titrememem lazım ama. Ay. Titrersem çok daha rüyamda o canavarı görürüm. Titreme ne olur. Bak korkmuyorum. Korkma, korkma ne olur korkma.
Uy. Şurayı kapat, görmesinler. Ay kızıma emzik almayı unuttum. Neyse alayım. Böyle kapatayım daha mı? Ne oldu anne? <laughs> Gel bakalım. Sana çok güzel bir haberim var. Ah. Çok güzel değil mi tadı? Tamam tamam. Hadi öp bunu. Gel. Kim o? Mama. Artık gece oldu. Of. Ay akşamları ne kadar soğuk oluyormuş ya. Artık uyuyayım. Piş, piş. Sabah mı olmuş ayım? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Piş, ah piş. Videomuz bu kadar da görüşürüz.